Beykoz 1908 Rüzgarlıbahçe maçı hakem düdüğüyle başladı. Kadınlar Günü'ne özel bir alkışlama. Teşekkür ettik ve maç devam ediyor. 1908 kendi yarı sahasında kısa paslaşmalarla maça başladı. Rüzgarlıbahçe bastırmaya çalışıyor. Geri çekildiler. Savunmadan oyuncuları içeri güzel bir pas. İçeri güzel bir paslaşmayla girmeye çalışıyorlar. Maçın ilk dakikalarına iyi bir atak mı? Rüzgarlıbahçe savurdu. 3 numaradan terse bir pas. Sağ kanattan yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyorlar. Geri çekildiler. Tekrardan sağ kanada çekiliyorlar. 1908 bastırıyor. Kendi yarı sahalarına geri çekildiler. Uzun bir pasla atağa kalktılar. 1908 topu karşıladı. Savunma topu uzaklaştırıyor. Tekrardan 1908'de top. Rüzgarlıbahçe topu çaldı. Orta sahadan bir deneme. Savunma topu engelledi. Kontra atağa çıkmaya çalışıyor 1908. Sol kanatta Rüzgarlıbahçe'nin 10 numara oyuncusu bastırdı. Geri bir pas. Top taç. Karışıklığından dolayı 1908 takımı mavi formalar giydi. Kaleci sağ tarafa pas. Rüzgarlıbahçe hızlı bir şekilde ilerlemek istiyor. Savunmaya geçen top. Kafayla çok güzel kontrol ettiler. İçeri güzel bir pas. Harika bir gol. Maç 1-0. Rüzgarlıbahçe ilk dakikalardan çok hızlı başladı maça. 1900 Şimdi çıkıyoruz. Rüzgarlıbahçe savunması geri doğru çekilmeye çalışıyor. Kalecinin pası. Savunma topu uzaklaştırmaya çalışıyor şimdi. Kontra atak mı? Savunma tekrardan engelledi orta sahadan. 1908 sol taraftan içeri girmeye doğru deniyor. Güzel bir paslaşma. Top dışarıda. İçeri uzun bir pas. Forvet'te karşıladılar topu. Sol kanada doğru çekildiler Rüzgarlıbahçe. Tekrardan atakları devam ediyor. Geri doğru bir paslaştılar. 10 numara. İçeri güzel bir deneme. Savunmadan top dışarıda. Güzel paslaşmayla içeri girmeye denediler. 75 numara topu karşıladı. Geri kaleye doğru çekilmeye çalışıyorlar. 1908 çok iyi bastırıyor. Savunma tekrardan topu uzaklaştırdı. Ters kanada uzun bir pas. Orta sahada topu karşıladılar.
1908 tekrardan topu kaptı. Güzel göğüs kontrolü. Şimdi sol kanatta içeri doğru yavaşça ilerlemeye devam ediyorlar. Savunma topu engelledi. Tekrardan bastırdılar. Topu çaldılar. Savunma tekrar uzaklaştırdı. 1908 topu kaybetmemekte çok ısrarcı. İçeri uzun bir deneme. Başarısız bir vuruş. Uzun bir pas. Savunma kafayla karşıladı. Top 1908'de. Orta sahadan sol taraftan şimdi içeri girmeyi deniyorlar. İçeri güzel bir pas. Savunma topu engelleyemedi. Kaleci kurtardı. Tekrardan aşırtma topu. Savunma topu karşılayamadı. <laughs> Harika bir vuruş. Top ağlarda. Maç 1-1 beraberlikle devam ediyor. Serhat kaleye çekildi. Sağ kanattan güzel bir ilerlemeydi. Ancak top süremedi. Rüzgarlı Bahçe şimdi uzun bir pas. Topu karşıladı 10 numara. İçeri girmeye deneyecek. Savunmayı geçti. Güzel bir paslaşma kaleciyle karşı karşıya. Tekrar kaleye. Hakem oyunu durdurdu. Gol sayılmadı. Tekrardan savunmadan çok güzel bir şekilde topu çaldılar. Savunma topu engelledi. Çok harika bir ataktı. Tekrardan top Rüzgarlı Bahçe'de. Topu kaptırmamakta çok ısrarlar. Geriye doğru çekildiler. Sol kanada doğru ilerliyorlar. Yusuf. İçeri güzel bir pas. Tekrar paslaştılar. Sol kanattan Yusuf içeri doğru girmeye çalışıyor. Karşı kanada uzun bir pas. Hatalı bir pas mı? 10 numara güzel karşıladı. Top dışarıda. İçeri uzun bir pas. Orta sahası karşıladılar topu. Sol kanada çekildiler. Rüzgarlı Bahçe çok iyi bastırdı. Sağ kanatta ilerleyecekler mi şimdi? Hatalı bir pas. Çok güzel bir pas. Top ağlara yaklaşamadı. Oğuz'un tekrardan içeri uzun bir pası. Savunma kafayla karşıladı. Rüzgarlı Bahçe topu aldı. Sağ kanattan içeri doğru sürüyorlar. Çok iyi bastırdı 1908. Tekrardan atakları devam ediyor mu? Hakem tekrardan geçti sol kanada. Kısa paslaşmalarla çok güzel bir şekilde içeri girdiler. 25 numara uzaklaş. Tekrar kaleye sert bir deneme. Yakın bir deneme. Top dışarıda. Savunmanın paslaşmasından 1908 FK topu kaptı. 10 numarayı geçmeyen top faul. İçeri güzel bir deneme. Barajdan seken top. Kalecinin hatalı atışından top taç. Rüzgarlı Bahçe. Serhat'tan içeri pas. Hakemden seken top. Çağdaş kaleye denedi. Harika bir vuruş. Çok yakındı.
İçeri uzun bir pas. Savunma karşılayacak mı? 7 numara koştu. 10 numaranın engellemesi, kaleye çektiler. Kaleden tekrardan sağ kanada uzun bir pas. 10 numarayla kısa paslaşmalarla içeri girmeye deniyorlar. Savunma bastırıyor. Savunmaya geçen top içeri güzel pas verebilecek mi? Savunma çok iyi engelledi. Köşe vuruşu tekrardan Rüzgarlı Bahçe'de. İçeri güzel bir orta. Savunma kafayla engelledi. Kontra atak başlangıcı. Orta sahadan uzun bir pas. Top dışarıda. Taç atışından güzel bir çalımla içeri girdi. Savunmadan seken top. O gol atabilecek mi? Harika bir şov denemesiydi. Rüzgarlı Bahçe tekrardan topu aldı. Göğsüyle kontrol etti. Serhat. İçeri güzel bir pas. Çok iyi topu aldılar orta sahadan. Çok iyi mücadele verdi Rüzgarlı Bahçe. Tekrardan sağ kanattan ilerlemeye devam eden Yusuf. Güzel kısa paslarla içeri girdiler. Çok sert vurdu. Uzun bir pas Rüzgarlı Bahçe savunmaya geçerse kaleciyle karşılaşacak. Savunma çok güzel engelledi. Savunma neler yapıyor orada. Tekrardan top Rüzgarlı Bahçe'de. Ortadan içeri girmeye deniyorlar. Tekrar savunma engelledi. Savunma topu çok güzel çaldı. Kontra atağa kalkmasına izin vermiyor Rüzgarlı Bahçe. Tekrardan atakları devam ediyor. İçeri güzel paslaştılar. 10 numara kaleye mi deneyecek? Yavaştan kaleye koydu. Ve atak başarısız. 1908 sol kanattan şimdi içeri girmeye deniyor. Savunmadan seken top. Başarabilecekler mi? Tekrar çıkarak yaptılar. Yusuf topu aldı. 1908 Mert. Savunmadan şimdi içeri uzun bir pas. Top karşı sahada. İlk devre 1-1 beraberlikle sonuçlandı. Devre hakem düdüğüyle başladı. Rüzgarlı Bahçe kendi yarı sahasında. 1908 bastırıyor. Savunmadan çıkmasına izin vermiyorlar. Şimdi sol kanatta ilerlemeyi deneyecekler. Savunma topu aldılar. Faul. Hadi topu aldı. Direkt kaleye denedi. Top dışarıda. Çok yakın bir denemeydi. İçeri uzun bir pas savunma tarafından. 1908 şimdi sol kanattan hatalı bir pas. Savunmanın kalecinin vuruşundan topu çaldı 1908. Çok güzel bir denemeydi.
Güzel bir pas. Savunma göğsüyle yumuşattı. Tekrardan top 1908'de. Sağ kanattan yavaş ilerliyorlar. Seken top. Top Serhat'ta. Kısa pas. Geri çekildiler. Sert müdahale. İki oyuncu da yerde. Hakemci beklendi. Serbest vuruş 1908 kullanacak. İçeri güzel bir orta. Savunma kafayla karşıladı. Tekrardan göğsü yumuşattı alan 1908. Top kalecide. Rüzgarlıbahçe savunma engelleyemedi. Kaleci topu karşılayamadı. Top ağlarda. Maç 2-1. Rüzgarlıbahçe önde. Çok hızlı bir gol oldu. Uzun pastan atılan golle top ağlarda, maç 2-2, Serkan'ın golü. Orta sahadan içeri güzel pas. Kaleciyle karşı karşıya mı? Kaleye deneyecek. Savunmaya geçti. Diğer oyuncu da geçti. Önü açık yapmaya deniyor. Sağ kanada çekildi. Savunmadan seken top. Tekrardan açacaklar mı? Savunma kafayla topu uzaklaştırdı. Tekrardan ta devam ediyorlar. Topu kaptırmakta çok ısrarcılar. 1908 topu tutuyor hala ayağında. Kontra atağa kalktı Rüzgarlıbahçe. Sol kanatta ilerliyorlar. Ters kanada bir pas bekledi arkadaşı. Geriye doğru çekildi. İçeri uzun pas atmaya çalışıyor. Savunmayı geçemiyor bir türlü. Güzel bir paslaşma. Top dışarıda. Köşe vuruşu. Kafayla karşıladı savunma. Tolga göğsünü yumuşattı. Yükselen top. Kaleci. Kaleci topu karşılayamadı. Rüzgarlıbahçe topu 1908'in hatalı pasından aldı. Ferdi kaleye deneyecek. Top tekrardan Tolga'da. Sola doğru çekildi. Orta saha kaleciye çekildiler. 1908 Tolga bastırıyor savunmada. Tekrardan yükselen top. Serhat kafayla sağ tarafa pas verdi. Savunma topu kurtarmaya çalışıyor köşeden. 1908 köşe vuruşu deneyecek. İçeri güzel bir pas. Geriye doğru çekiliyorlar. Tekrardan köşede top. İçeri güzel bir pas denemesi. Savunma topu uzaklaştırdı. Sol kanada doğru ilerlediler. 44 numara. İçeri güzel bir pas. 10 numarayla paslaştı. Savunma engelledi. Top tekrardan Yusuf'ta. İçeri güzel bir orta. Kafayla aşırılan top. Top ağlarda. Hakem golü iptal etti.
Kafa temasından offside. Gol iptal edildi. Tekrardan maç devam ediyor. 1908 çok çok hızlı bir şekilde bastırmaya devam ediyor. Sağ kanattan içeri güzel bir pas. Savunma. Çok iyi deneme. Top kalecide. 908 sağ kanattan çok güzel girdi. Çok dışarıda. Sol kanattan uzun bir pas. Rüzgarlı Bahçe savunmada 3 kişi karambole geçebilecek mi? Çalım atmayı deniyor. Geriye doğru çekildi. Rüzgarlı Bahçe içeri uzun bir orta. 10 numara karşılayabilecek mi? Geri paslaştılar. Açıklık yaratmadılar. İçeri güzel bir pas denemesi. Geri çekilecek. Topu kontrol etti. İçeri deneyecek. Top ağlarda. 10 numaranın <laughs> harika golü. Bu sefer maç 3-2. İçeri güzel paslaşmalar. Rüzgarlı Bahçe tekrar topu kaptı. Çok hızlı bir başlangıç. Çok güzel denemeydi. Top dışarıda. Köşe vuruşu şimdi Rüzgarlı Bahçe'de. Köşe vuruşu hızlı kullanıldı. İçeri güzel bir orta. Top taç. Rüzgarlı Bahçe savunmada çok iyi bir şekilde bastırıyor. Rakip takımın yarı sahasından çıkmamaya çalışıyorlar hala. Sol kanattan şimdi ilerliyorlar. Topu kontrol edemedi. 1908 çok güzel ilerlemeyi denedi. İçeri güzel bir pas denemesi. Kaleci topu karşıladı. İçeri uzun bir pas. 1908 kısa paslarla başlıyor. Şimdi içeri uzun bir orta. Savunmadan seken top. Tekrardan içeri denediler. Faul var. 1908 serbest vuruş atacak. İç sağ tarafa güzel bir pas. Kafayla karşılamayı denediler. İçeri güzel bir kontrol. Top kalecide. Sağ kanada uzun bir pas. Savunmadan seken top. Tolga içeri güzel bir pas attı. 7 numara Ferdi karşıladı topu. Savunmaya geçebilecekler mi? Çok güzel bir karambol var. Kontra çıkmalarına izin vermiyor. Tolga tekrardan topu aldı. Sol kanada doğru çekildiler. Arkadan hızlı bir savunmanın gelişi. Tekrardan Ferdi'ye. Top ağlarda. Ferdi'nin harika golü. Kaleci hiçbir şey yapamadı. Maç 4-2.
Kısa paslarla girdiler. Top tekrardan 7 numara Erhan'da, sol kanada güzel bir pas. Yasin. Yasin oradan çıkmaya çalışıyor. Uzun bir pas attı. 44 numarada geri çekildi. Hamza. İçeri güzel bir pas. Savunmadan top sekti. Top dışarıda. Uzun bir pas. Hatalı bir pas. Uzun bir pas tekrardan. Rüzgarlıbahçe savunması bastırmaya çalışıyor. 3 kişiyi geçen top. 1908 sağ kanattan ilerlemeye devam ediyor. Geri pas verdi. Sağ tarafa çekildiler. İçeri bir orta denemesi mi gelecek? Tekrardan paslaşıyorlar. Atakları devam ediyor. 7 numaradan 2 kere seken top. Savunma topu uzaklaştırdı. 1908 tekrardan atağa kalktı. Sol tarafa bu sefer güzel bir pas denemesi. Topu uzaklaştırdılar. İzin vermiyor 1908. Atakları ısrarla devam ediyor. Bu sefer tekrardan sol kanattalar. Çalım deniyor. Kendi kendine topu geri attı. Topu kaptırdı. Rüzgarlıbahçe uzaklaştırmayı deniyor. Başaramadı bir türlü. Şimdi bir kontra atak başlangıcı sol kanattan bastıracaklar. Kaleye doğru uzun bir pas. Top ağlarda. Gol iptal, offside. Hızlı bir şekilde maç devam ediyor. Sağ kanada çekilen 1908. İçeri güzel bir pas. Topu kontrol etti. Kaleye baktı. Kaleci. Kaleciden top dışarıda. Köşe vuruşu 1908'de. Kısa bir pas. Topu kontrol etti. Geri çekildi. Atak yavaşladı. Geriye doğru çekildi 1908. Savunma çok iyi şekilde bastırıyor. İçeri güzel bir pas. Kim ne yapsa ne yapacağını anlamadı. Savunma topu engelledi. Çok durağan bir şekilde paslaştılar. Tekrardan güzel bir çalımı içeri girdi. Önde açıklık yarattı. Savunmadaki kişi birden engelledi topu. Rüzgarlıbahçe sağ kanada. İçeri güzel bir pas. Direkt kaleye denedi. Top dışarıda. Uzun bir pas. Tekrardan Rüzgarlıbahçe'de göğüsle kontrol etti. Sert müdahale.
Serbest vuruş Rüzgarlı Bahçe'den, alçaktan bir top. Savunmadan sekti. Sol tarafa doğru çekildiler. 10 numara kaleye denedi. Kaleci uzaklaştırabilecek mi? Uzaklaştıramadı. Tekrardan savunma. Savunmadan topu uzaklaştırıldı. Atışıyla başladılar tekrardan. 7 numara içeri güzel bir kafayla pas verdi. İçeri güzel bir orta. Offside. Savunma Tolga topu çok güzel aldı pastan. Ferdi'ye uzun bir pas. İçeri güzel bir pas. Karşıladı arkadaşı. Kale. Hatalı bir vuruş. Top ağlara çok yakındı. Serkan. Ataktalar şimdi, sol kanattan içeri uzun bir pas. Kontrol ettiler. Rüzgarlı Bahçe topu uzaklaştırdı tekrardan. Kontra atak başlangıcı. Sakin bir şekilde ilerliyorlar. İçeri uzun bir pas. Sol taraftalar tekrardan. İçeriyle paslaştı. Kalem deneyecek. Güzel bir şekilde girdiler. Geri çekildiler tekrardan. Savunma topu uzaklaştırıyor. İçeri uzun pas. Kaleci topu karşıladı. Ferdi savunmada çok iyi bastırdı. Savunma uzaklaştı. Ferdi kaydı, topu uzaklaştıracak mı? Top taç. Tolga topu tekrardan aldı. Sol kanada uzun bir pas. 44 numaradan. Hakem oyunu durdurdu. Rüzgarlı Bahçe kontra atakta. İçeri uzun bir pas. Kaleci hatalı bir kontrol mü? Ferdi başaramadı. Çok güzel bir fırsattı. İçeri harika bir vuruş. Köşe vuruşundan Yasin. Maç 5-2 Rüzgarlı Bahçe önde. Maç 5-2 Rüzgarlı Bahçe'nin galibiyetiyle sonuçlandı. Harika bir maçtı.